Herkese merhaba, ben Neon ve bugün sizlerle bir Cinema 4D ders çekeceğiz. Büyük ihtimalle Efe çekmedi bunu, ben görmüştüm. Efe çekmemişti. Aklına da getirmedim. Ha, <laughs> şimdi anladım Enes tamam. İşte neyse. Bugün ben size şeyi göstereceğim. Bu arada biraz önce Speed Auto Clicker'ı çalıştırdım ve bilgisayarın içine ettim. Sırf derste göstermek amaçlı. Bir saattir bu yüklenip yüklenip duruyor. Şimdi arkadaşlar yeni intro dedim. Aslında ben bu yeni introyu yapmayacağım, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar intro template'ini ve şu dosyaları herhangi bir yerde indiriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar introm bu olsun diyorsanız lütfen ama lütfen Neon Gaming kanalı için like atmayı unutmayın. Kesinlikle atmayı unutmayın. Çünkü bence çok güzel bir intro. Ama kendi bilgisayarımda yapabileceğim bir intro değil. Buraya diyor ki yani render'ı buraya renderla diyor. Read me diyor, oku beni. İşte Velosophy'den aldım bu arada. Onu da söyleyeyim. AEP dosyası ne oluyor onu bilmiyorum açıkçası. AEP ne bilmiyorum. Files'e geldim. Bu aslında arkadaşlar burada değil. Şunu ben yanlışlıkla buraya attım. Ctrl X, Ctrl V yaparsak. Bu normalde şurada oluyor. Bir saniye. Bu normalde burada oluyor. Files kısmında burada şeyler gözüküyor.
Neden?
Videoda kullanılan parçalar. Bakın şimdi.
Ama onun da bir şarjı var, biliyor musun?
Mesela. Ondan sonra bu vardı.
Evet, bunu şarj.
Kastı yalnız şu an.
Öyle değil, öyle değil.
Neyse. Cinema 4D Part by Gezgin yazdık.
Bu
Arkada da biraz önce ilk çektiğim bir ders videosu renderlanıyor. Şimdi
Abi sen kendi bilgisayarına geçsen olur mu? Kendi bilgisayarına.
oh. Bu arkadaşlar bu arada.
Bir tadına bakabilir miyim bunun?
Şimdi.
Bak.
Videodayım. Niye açılmadın sen ya? Şimdi arkadaşlar buradan açıyoruz bunu. Heh. Abi biraz önce sırf bunun uğruna bir şeyi çalıştırdım. Onun üzerine tabi böyle oldu. Speed Auto Clicker'ı çalıştırdım. 1 milyonda şu videoların hepsine tıkladım teker teker.
Acun sana bakacağım ya.
Sırf bakın size göstermek için. Ve şu an bilgisayarım kafayı yemeye başladı.
Hadi artık.
Benim için Hermit'e bu şeyin iki karakteri.
O kadar uzun sürmüyor lan bunun açılması.
Bunun iki karakteri.
Lan tüküreceğim bekleme işlemine.
Şöyle ben yaparım. Sonra buradan para kazanırsın. Diğer karakteri fazla para kazanırsın.
<laughs> Hadi artık sen de.
Yani diğer tarafın altını 8'i devamında karakteri.
Lan direkt şeyi kapatabiliyor muyuz abi?
Biraz böyle bir şey yapma. Çünkü ben gerçekten para kazandım.
Olmuyor anladığım kadarıyla.
Sonra üçüncü seviye gel.
Ya Allah. Sen bana sabır ver.
İşte yapmak için para yok.
Şimdi açıldı burası. Oy. Yükleniyor. Biraz beklemeniz gerekebilir. Ya
Bir tane daha yapayım mı?
neyse, sakin. Şimdi arkadaşlar lan
Ama yani onlar burası kolay.
bu da dondu, buyur.
Yok.
Ha.
Ben senin duvarı hakkını
Tabi bunun yüklenmesi biraz sürecektir. Çünkü Cinema 4D az bir şey, az değil. Yani, bir de RAM'i kullanan başka programlar da var şu an.
Ben bunu bitireyim. Çok kolay. Bu NYNX'deki
Camtasia gibi mesela.
biliyor musun?
Bakın RAM kullanımı şu anda yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum.
Ben Hermit'teki
Yok lan, o kadar yüksek değil.
8. rounda kadar geliyorum. Zaten arkasından anlayacaksın.
İlginç.
Hermit'teki böyle bir
Anasını satayım hadi. Yüklendi mi? Heh. Şimdi arkadaşlar bakalım oynatalım. Herkese merhaba, ben Neon ve bugün sizlerle Şimdi arkadaşlar ben şunu baştan buyurun, bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradaki template yazısını nasıl kaldıracağız? İsterseniz üstüne tıklayın. İsterseniz şuradan MoText'i bulup ona tıklayın. Ben bir dur. Template yazıyor gördüğünüz gibi. MoText'e tıkladık. Şuradan değiştirelim. Mesela ben ne yapalım? Ne yapalım? Brains yapalım. Mesela atıyorum. Buraya tıkladığınız zaman değişir. Bakın şimdi brains oldu ama bence buradan spacing boşlukları ayarlıyorsunuz buradan. Hatta isterseniz birbirine de sokabilirsiniz bunları. Buyurun.
Ama öyle bir şey yapmayın.
Ağzım yanıyor ama yine de şey.
0. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bence hoş gözüküyor ama bana kalırsa benim size tavsiyem şunu şöyle yapın.
Ne arkadan? Ha? Öyle mi? Yok. Acı oldu.
Şuraya tıkladığınız zaman değişecektir.
İçeride sıçtım. O yüzden içeriye girdim.
Buradan büyüklüğünü seçersiniz. Buradan büyüklüğünü ayarlarsınız. Oynarsınız büyüklüğüyle. Size kalmış. Ben 200'ü sabit bırakacağım. Öyle de yaptığımız zaman burada çok da aslında başka bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ama şunu da unutmayalım. Şöyle işte bu derinliği gösteriyor. Mesela şöyle göstereyim. Abi ne yaptım? Dur, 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 dur. 200 santim. Şöyle yaptığımız zaman tamamdır. Şunu da şimdi mesela büyüttükçe mesela bunu 1000 yapalım. Buyurun. Şuradan kameradan bakacağımız zaman abi kameradan ha, doğru. Şöyle buyurun. Baya baya uzuyor bu böyle.
Sen kendi ismini kaydetmiş. Artık birine tablet oyuncağı yapıyor.
Şimdi şöyle gördüğünüz gibi zaten
O çok güzel. Sen şeyle mi oynuyorsun şimdi?
gösterebildiğimce gösterdim.
Bunu
Bu böyle derinleşir ama tabii bunu böyle yapmaya gerek yok. Sub 200 yapsak yetecektir.
ama adam benim bir can, eşit bir can.
Geri gel.
Benim adamın zırhı daha güçlü.
Geri geri geri. Heh, tamam.
Değil mi? Daha.
Şimdi şu dekti geri şey yap.
Ben bu adamı zor yeniyorum.
Yani normalde bu 60 tabii. 200 bile fazla.
Kılıç yapmışlar.
Ondan sonra buradan hiç bunları ellemenize gerek yok.
Adama kılıç yapmışlar.
Çünkü çok da bir şey değişmiyor.
Bak böyle kılıç yapmışlar.
Sıra geldi render olayına.
Bir şeylerini yükseltmiyor.
Burada arkadaşlar 1920 1080 yaparsanız daha iyi olur.
Yükseltmiyor ki şey.
Veya direkt buradan HDTV'yi seçseniz zaten kendisi yapacaktır. Frame rate size kalmış. İsterseniz 120 FPS yapın. Oy, isterseniz 120 FPS yapın. İsterseniz 60 FPS yapın. İsterseniz 30 FPS yapın. Tabi buna göre gördüğünüz üzere resim sayısı da artıyor. 10 saniyelik bir videoda 30 FPS demek 300 tane resim demek. Bu 4-5 saate aşacak bir durum. İsterseniz 10 FPS yapın. Size kalmış. İsterseniz hatta 1 FPS bile yapabilirsiniz. Size kalmış dediğim gibi. Böyle bir şey olursa gayet kasar yani, onu söyleyeyim. Biz şimdi isterseniz 10.000 FPS yapın. Hani o da dediğim gibi size kalmış. En fazla 2500 oluyormuş bu arada, onu da öğrendik. 30'da kalsın. Ondan sonra arkadaşlar buradan All Frames seçtik. Save kısmına geldiğimiz zaman burada bir save kısmı olacak. Save kısmından bunu PNG yapın arkadaşlar. Nerede o? PNG, PNG, PN, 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 PNG, PNG, aha da burada. PNG'yi seçtiğiniz zaman arkadaşlar buradan isterseniz ismini değiştirebilirsiniz. Mesela bakın burada render here diyor. Oraya tıkladığımız zaman render here deyip buradan ismini artık kaydedebiliyoruz. Onun haricinde buradan isim şeklini seçebiliyoruz. Onlar çok da aslında şey yapmaz sizi. Bu kadar arkadaşlar. Sonrasında burayı kapatıyoruz ve şu ön izlemedir, onu söyleyeyim. Dur. Dur, dur, dur. Bir deneme gibi bir şeydir bu. Onu söyleyeyim. Bunu yapmanıza hiç mi hiç gerek yok. Onun yerine direkt şöyle tıklayın ve direkt başlayın. Şöyle yapın. Şuradan şunu tıklarsanız tüm hepsini yapacaktır. Ama benim şu an aşırı derecede kasar çünkü birkaç şey birden çalışıyor. Aynı zamanda video da çekiyorum. Bu nedenle dediğim gibi aşırı derecede kasar. Neyse arkadaşlar, evet dedim, statik dedim. Böyle 4-5 saat kadar bekleyin. Zaten o kendisi olacaktır. Onun haricinde After Effects falan olayları gerekiyormuş. O konuda hiçbir bilgim yok. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi dersler. Abone olmayı unutmayın.